Tank palet fabrikası Katar askeri kısmı aldı, sistemleri aldı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Kaç, yirmi yıllığına mı? Şu an hatırlamıyorum. Öyle bir şey olması.
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim o zaman size. Yani
Sen de çünkü bir askerlik ve Hakkari'de askerlik yapmışsın.
hı, şimdi şimdi ben size şöyle söyleyeyim.
Bu anlamda daha çok bilgili ve tecrübelisin.
Yani bizim askeri askeriyemiz, yani bundan askerliğimiz düşmeden önce, yani on sekiz ayken askerliğimiz düşmeden önce askeri dünyada en büyük askeri güçlerden bir tanesiydik. Şu an askeri gücümüz yok. Bu birincisi. Sen elindeki silahları yabancı ülkelerden aldığın sürece sen yabancı ülkelere gebesin. Artı sen şu an Türk Telekom'unu satmışsın. Türk Telekom şu an kimde? Araplarda. E bu Araplar kimlere çalışıyor? Yine bizim e, düşmanlık, bize düşman Fransa, Amerika işte bilmem ne vesaire. Sen iletişimini satmışsın. Bırak askeri gücünü, iletişimini satmışsın ki. İletişimini bir başkasına çalışması için şey yapmışsın. Yani daha bunun şeyi yok. Yani şu an biz şöyle söyleyeyim, sömürge altındayız. Aslında değil gibi gözüküyoruz. Aslında şu an sömürge, sömürge altındayız.
Ya şimdi onun işin içinde rant vardır. Farklı şeyler vardır. Şimdi işin boyutunu bilmiyoruz. Ezber konuşmak da iyi değildir. Şimdi bilmediğimiz için bu bilmediğimiz bir konu hakkında konuşmak yakışmaz bize.
Vallahi satılmaması daha uygundur. Çünkü Türkiye'mize yararlı bir olaysa bunu Türkiye'nin yürütmesi gerekirdir. Oraya buraya satılmaya zaten ihtiyacımız yok satmaya. Satmaya devletin ihtiyacı yok zaten.
Tamam. Haydi selam söyle.
Yani e, yanlış buluyorum.
Tank palet fabrikası Katar'a satıldı. Ne düşünürsün? Neden satıldı?
Her nere satılırsa satılsın.
Ya eğer
Nere, ne, her
Doğru mudur?
o satılmasını uygun görmüşse satılmış.
şey her şey özelleşsin. Uy, uy, uygunsa her şey özelleşsin.
Anladın mı? Uygun görmüşse, uygun
Askeri sistem de satılabilir diyorsun.
Askeri sistem niye satılsın askeri sistem?
görürse, o uygun
Askeri bizim
Tank, pa-
görmezse tahmin etmiyorum
millimizdir.
e, tank palet
yani.
Askeri biz yapıyoruz.
fabrikası askeriye, askeri sistem, askeri güç sistemine bağlı olduğu için sordum.
Acaba doğru mu yalan mıdır?
Şimdi yok, gerçekten de böyle bir şey.
Gerçek satılmış yani.
Ya ben uydurmuyorum yani.
<laughs> Yok.
Olan bir şeyi söylüyorum.
Kaç seneye satılmış?
Valla yirmi yıllığına diye öyle bir şey.
yirmi yıllığına acaba ne yapacak o karşı, ona
Tam bu emin değilim de.
Yap,
karşı ne yapacak?
Katar'a.
yap, yap işlet.
Bak hemşerim, sevmiyorlar hemşerim.
Bölücüler bölüyorlar.
Utanmıyorlar hemşerim. Utanan bir insan olursa kendi cumhurbaşkanını eleştirmez. Polis olsun, başbakan olsun, cumhurbaşkanı kim olursun.
Peki Cumhurbaşkanı hata yaparsa eleştirildiğinde yanlış mı?
Devlet bir hata yaparsa insandır, beni beşerdir.
Normaldir.
Normaldir.
Yok, bunu eleştirmek yanlış mı olur?
Hata yapabilir. Hayır, eleştirmek yanlış değil. Durulmak yanlıştır. Durultmak, doğru doğrultacak onu.
Görülmüşse öyledir, doğrudur yani.
Uygun görülmüşse doğrudur.
Uygunsa, uygun olduktan sonra görmezse yapmaz.
Yani o uygun görmezse o hayatta
Sizce bir fikriniz var mı? Uygun mudur yani?
Bence uygundur, uygundur.
Ya şimdi arkadaş
Doğrudur.
Bunun gibi yaptıysa doğrudur.
Yaptıysa doğru mu?
Bunun gibi bir cumhurbaşkanı daha başbakanlık döneminde gidip orada şeye Davos kampında ma, e, one minute, one minute. Hangi bir cumhurbaşkanı, hangi, hangi bir başbakan demiş? Koskoca İsrail'in kurmaylarına, İsrail'in yönetimine res çekmiş. Hangi bir cumhurbaşkanı, hangi bir başbakan?
Bir tank palet fabrikası Katar'a satıldı.
Ya orada tam tam anlamıyla satıldığı söylenemez onun.
Haberim vardır.
Yani satıldı ama e,
yirmi yıllığına, yani tam sayıyı hatırlamıyorum ama o civarda diyebiliyorum.
ya orada e, sonuç olarak özel sektör de olsun, kamu sektörü de olsun kendi ortak arayışında olduğu için e, yabancı yatırım çekmek amaçlı çeşitli şeyler yapılır.
Peki savunma, bir ülkenin savunma sistemini satması doğru mudur sence?
Ya şimdi burada savunma sistemini komple sattığını düşünemem. Ya yanlış bir şeydir.
Yok, komple değil tabii ki de.
Yanlış bir şeydir. Ee, sonuç olarak silah üreten, askeri üretim yapan bir yere yabancı ortak girmesi yanlış bir şeydir ama yabancı yatırım çekmek için de bu tür şeyleri yapmak lazım. Çünkü zaten başka satacak bir şey kalmadı Türkiye'de artık.
Bence satılmaması lazımdı. Satılmaması lazımdı. Ee, Türkiye'nin eskilerden gelmiş bir ana direklerinden olan bir fabrika. Ee, bir kalelerde satılmaya başladı mı işte muamma yani bambaşka bir yerlere gidiyor. Gitmeye çalışıyor, yaptı götürmeye çalışıyor. Bunu sakın kötü yormayın. Ama bence satılmaması gerektiğini ibra etmek istiyorum.
Bu ülkenin savunma sisteminin bir başka bir ülkeye satılması doğru mudur?
Evet. Çok yanlış.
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 Devlet tarafından böyle bir şey gerçekleştirildi.
Evet.
Yanlış mı sence?
Yanlış yani.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Ya savunma sanayi sonuçta önemlidir. Ama yani belli bir yüzdesi satıldıysa Katarlar sonuçta zenginlikleriyle ünlüdür. Yani belli bir sermaye elde etmek için satıldıysa doğru bir hamledir bence. Ama
Peki bir ülkenin savunma sistemi sermaye üretilmek, e, sermaye üretmek için satılmalı mıdır?
hayır. Ama tabii her şey gidiyor yavaştan. Yani anlık düşünmemek lazım. Mesela bazı şeyler de satıldı. Bazı yüksek şeylerimiz satıldı. Mesela Tüpraş şu an Koç'un. Yani ya ülkeleri ülke yapan onlardır. Tam kötü durumda olabilir ama belli bir belli bir zaman dilimi için kar elde etmek için bunlar satılırsa ileri dönük çok sıkıntı yaşarız ki yaşıyoruz da. Zaten bizim en büyük seb- bu ekonomik sıkıntı sebebi de şeydir yani. Nasıl derler onu? Yani geçmişte iyi olması sebebi o zaman satmış olmamızı. Belli bir sermaye geldi. Ama şimdi satıl o para bittiği için de şu an sıkıntı yok. Üretim yok çünkü ülkede. Yani belli konularda mesela silah yaptık, övündük ama savunma sanayinde bazı şeyleri satarsak o da giderse bilmiyorum yani nasıl sıkıntılar yaşarız. Onları da beş sene sonra görürüz.
Tank palet e, fabrikası Katar'a satıldı. Savunma sistemi olan tank palet fabrikası T
Evet.
Türk fabrikası mı?
S K'ya. Evet.
Yanlış.
Evet.
Yanlış buluyorum.
yirmi yıllık sözleşme.
Öyle bir şey. Yani tam sayıyı hatırlamıyorum ama yirmi yıl civarı olması lazım.
Evet, evet. Ya duydum ben onu. Duydum.
Yanlış buluyorum. Sonuna kadar yanlış.
Yanlış.
Niye satıldı ki?
Ya tabii o bizim sonuçta bizim bir mal varlığımız, bizim bir milli milli bir e, icadımız, milli bir geliştirebildiğimiz bir ürün.
Savunma sistemi.
E, bence bu kendi Ülkemizin topraklarında geliştirilmeli. Kendi e, çabalarımızla daha da ileriye sürülüp e, toplumumuza gerekli zamanlarda faydalı olmalı. Satılması yanlış olmaz.
Ben tamamıyla zaten birçok fabrika satıldı. Bunların hepsine karşıyım. Yani fabrika bir ülkenin bence e, ayakta durabilmesi için en önemli unsur. Çünkü e, şöyle söyleyeyim. Atatürk de zaten bunu sürekli diyordu. Mustafa Kemal Atatürk. E, fabrika olunca en azından e, kendi ihtiyaçlarını kendin üreterek karşılıyorsun.
Savunma sistemi.
Fazlasını da fazlasını da satarak en azından ekonomine katkıda bulunuyorsun. Fabrikalar olmayınca da bu sefer de dışarıdan almaya bağımlılık alıyoruz. Bence çok yanlış bir şey fabrikaların satılması.
Satılması belki doğru olabilir, belki yanlış olabilir. İçin içinde, işin içinde ne olduğunu bilmediğimiz için bir ne bilmediğimiz için bilemeyiz. Ha, bana kalırsa ben yanlış ama e, bana kalırsa ben yanlış ama o e, firma artık kendi e, ileriye götüremiyorsa, kendi çabaları ileriye götürmüyorsa onun ileri, adam bakar yani bu firma buna satılsa, bu şey
Kendi fikrini belirtebilirsin.
Satılma değil, yirmi beş yıllığına kiralandı.
yapsa.
Satıldı. yirmi beş yani yirmi beş yılına.
Biz kiralandı biliyoruz.
Evet.
yirmi beş yıllığına. Yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyin toprağını niye satsın keyfi yerine? Bir de askeren can damarımız.
Türkiye'ye bağlı birçok şirketi zaten yabancılara devrettiler. E, bunlar özel, kamusal değildi, özeldi bunlar. Şimdi kamusal bir şirketi, askeri bir, bir, bir kurulumu, bir fabrikayı devretmesi kesinlikle milliyetçiliğin dışında. Milliyetçi duygularımızın biraz daha ön planda olması lazım. Bence davasını satmış gibi bir durum ortada oluyor yani. Bana, benim görüşüm.
Tank palet, palet fabrikası yirmi beş yıllığına Katar'a devredildi. Ne düşünüyorsun?
Evet. Ya ülkemizin e, böyle büyük bir şirketi, ülkemiz için çok da faydalı bir şirket. Askeri ihtiyacımızı gücünü karşılıyor. Yani başka yabancı ellere verilmesi bence doğru bir şey değil. Ama ondan da bir ge- gelir kazanılması iyi bir şey yani. En
Ya ben doğru olmadığını düşünüyorum tabii ki.
Neden?
Ee, yani şöyle söyleyeyim. Ee, sonuçta askeri, ya ben e, şöyle söyleyeyim, e, askerden geldiğimde hani e, askerdeki birçok şeyi dışa bağımlıyız. E, bu da bizi savunmasız bırakıyor bence. O yüzden doğru olmadığını düşünüyorum. Ya en azından e, iletişimle alakalı ve askeri şeyleri kendimiz üretmeliyiz. Dışa bağımlı haline gelmemeliyiz. O yüzden.
Her şey satılıyor zaten.
Katar'a devredildi.
Ee, e, sabah da gördüğüme göre bankaları falan da satıyorlarmış. Her şeyi satıyorlar yani.
Ne düşünürsün?
Yas- yazık günah.
Neden satıldı düşünürsün?
Şöyle mantıklı sermaye girişi. Bizim sermayemiz yok. Sanayi devrimi yapmadık.
Hı hı.
Değil mi? Bize yani sirkülasyon lazım, para lazım.
Peki savunma sistemini satmak doğru mudur?
Ya Katar bizim daha imparatorluk döneminde bize en sadık eyaletimizdi. Onun etkisi var. Birleşik Amerika
Katar o zaman var mıydı peki?
Katar Osmanlı döneminde bir sancağımız, vilayetimizdi.
Ha yani isim ol, ya ülke ol, ya öyle bir ülke yoktu zaten.
Ya san, sancağımızdı ya.
Anladım.
Irak'ta yoktu, Suriye'de yoktu.
Zaten aynı diyorsun.
Tabii tabii yani Suriye'de yoktu. Suriye bizden aldı Fransızlar.
Katar'a devretmek peki yanlış mı doğru mu?
Devretmek değil, ortak. Yani bize dedim ya para lazım. Ortak geliştirme. Yani gerçeği de o.